ABCD paralel kenarı verilmiş. CE EB'ye eşit. AFD FB'nin iki katı olarak verilmiş. Buna göre şu taralı alanın yani AKF alanının ABCD'nin alanına olan oranının kaç olduğu sorulmakta. Birçok yolla çözebiliriz bunu. Şu anda mesela bakın 4 tane yoldan çözebiliriz şu anda. Hatta 5. bir yol daha var. O benim kendi bulduğum bir yol. Onu da göstereceğim ben size. Şimdi şu E ve F noktalarını kullanacağız. Mesela şu E noktasından şöyle dışarıya doğru uzatıp DC ile birleştirirsek bakın burada temel benzerlik teoremlerini kullanarak soruyu çözebiliriz. Veyahut F noktasını şöyle dışarıya doğru uzatıp şuradan da şu CB'yi dışarıya doğru uzatıp burada oluşan üçgenleri kullanarak çözebiliriz. Veya içeriye doğru paralel çizebiliriz. Mesela F noktasından şu DA'ya şöyle paralel çizebiliriz. Burada oluşan şu üçgenleri de temel benzerlik teoremini kullanarak çözebiliyoruz. Veyahut dördüncü bir yol olarak da şu E noktasından DC'ye paralel çizebiliriz. Oradan çözelim mesela. Şöyle paralel çizdim bakın buraya. DC zaten 3M'dir. Bakın şurası 3M olduğu için şu DC de 3M'dir. Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Şurada oluşan bakın D, F, B, C yamuğunun şu benim çizdiğim uzunluk orta tabanı olmuş oldu. Çünkü bakın bunlar eşit birbirine. Orta tabanda neye eşitti? Üst taban artı alt taban bölü 2. Yani 3M artı M 4M bölü 2 2M olacaktır. Bu çizdiğim uzunluk. 2M ise bakın burası da 2M. Dolayısıyla şu üçgenle, şu taradığım üçgenle şu üçgen eş üçgenler olmuş oldu. Dolayısıyla oradan şu uzunlukla bu uzunluğun da eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunu bulduktan sonra zaten olay bitmiş oldu. Onu da şöyle farklı bir kalemle alanların oranını yazalım. Bu alana S diyelim. Aradığımız AKF alanı. Oradan da tüm alanı da bulursak taralı alanın tüm alanı olan oranını bulmuş olacağız. Bu alana S dedik. Şurayı birleştirirsek şu alan da S olacaktır. Niçin? Çünkü şu AKF üçgeniyle KFE üçgenlerinin yüksekleri eşit, tabanları da eşit olduğu için alanları da eşittir. Alanlar oranı tabanlar oranına eşitti. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerde. Şurası da bakın 2S. Oradan şu alana geçiş yapacağım. Burada da bakın AEF üçgeni ile FEB üçgeninin yükseklikleri eşit. Alanlar oranı tabanlar oranına eşit olacak. Dolayısıyla bunun alanı 2S ise tabanı bakın 2M. O zaman bunun alanının S olması lazım. Yani 2'ye 1 olduğu için alanlar oranında 2'ye 1 olması gerekiyor. Dolayısıyla buradan bakın AEB üçgeninin alanını 3S bulmuş olduk. Bu AEB üçgeninin alanı tüm alanın 4'te 1'idir. Bakın şöyle onu ayrı bir şekil üzerinde göstereyim ben size. Paralel kenarın alanını önce şöyle 2'ye böldüğümüzü düşünün. Sonra şu 2'ye böldüğümüz parçanın alttakini bir daha 2'ye böldüğümüzü düşünün. Şurası 3S olmuş oldu yani. Şurayı bulmuş olduk biz. Bura 3S ise burada 3S'tir. Dolayısıyla buralarda 3S 3S'tir. Dolayısıyla 4 tane 3S olmuş oluyor. Yani alan ABC'de 12S olmuş oldu. O zaman S'in 12S'e olan oranı 1 bölü 12 olacaktır. Şimdi bunu bir yoldan daha çözebiliyoruz dedim ben size. Onu da şöyle izah edeyim ben size. Şöyle yapıyoruz. Şu AEB üçgeninin alanı şurada bakın yazmıştık ya, 3S bulmuştuk. Tüm alanın kaçta kaçı? Bakın 4 parça, 4'te 1'i. Yolumuz şu bakın. 1 bölü 4 diyorsunuz. Yani bu alan AEB'nin alanının tüm alana olan oranını yazdım ben. 1 bölü 4. Sonra şu alanı yazıyorum bakın. Şu alan. Bu alan da bakın şu 3'te 2'sidir AEB'nin. Yani ne oldu bakın, tüm alanın 4'te 1'inin 3'te 2'si olmuş oldu bu 2S'lik alan. Oradan şu alana geçeceğim ben. S'lik alana. Bu da nedir bakın. Şu parçalar eşit olduğu için birbirine AFE'nin yarısıdır. Onu da şöyle yazıyorsunuz. 2'de 1'i. Yani özetle şunu yapmış olduk. ABE alanı tüm alanın 4'te 1'idir. Bu 4'te 1'lik alanın 3'te 2'si burasıdır. Onun da 2'de 1'i taralı alandır. Yani taralı alanın tüm alana olan oranı tüm alanın 4'te 1'inin 3'te 2'sinin 2'de 1'idir. Bakın ikiler gitti. Aynı sonucu buradan ekranda gözüküyor mu? Gözüküyor. 1 bölü 12'yi yine elde etmiş olduk. Tabi bu yolu şu an hızlıca anlatmış oldum. Aslında bu daha ayrıntılı bir konu. Ben bunu yine bir videomda anlatmıştım. Onu da şuraya ben linkini bırakayım. Buradan isteyenler ayrıntılı olarak bu yöntemin nasıl olduğunu inceleyebilirler.